Şekerimiz burada. Muhtemelen irmiğimiz de burada. Talha boş yere orada geziyor. İrmik olmama ihtimali var mı acaba Talha?
Bu arada irmik yok yanında.
İrmiği bulamadık. İrmiği bulamıyoruz.
İrmiği bulup devam edelim, olur mu?
Herkese selamlar. Bugün irmik helvası yapıyoruz. Başlangıcı mutfakta yaptık. Talha malzemelerimizi gösteriyor. Sizi şimdi alışveriş kısmına götürüyorum. Alışverişten sonra biz buraya ayarlayacağız. Siz de buraya geliyorsunuz. Hadi görüşürüz. Hadi gelin alışverişimizi yapalım. Süt alacağız. Yörükoğlu nasıl? Alınır mı? Alınır. Yörükoğlu bir litre süt aldım. Sos türü şeylerimiz bitti hepsi.
Hayır.
Süt, dondurma da alacağız ha. Kasa tarafı ortadan şurası. Ve sonunda ulaştık. İrmik. Bir tane yeter mi? Dondurma almadık. Dondurma yukarıda kaldı. Ne yapalım? Gidelim alalım mı? Haydi. Siz o zaman kasada durun, ben dondurma alayım geleyim. Eyvallah. Alışverişimizi burada bir tamamladık. Diğer tarafa geçiyoruz. Bir tavuk sote alacağız. Devam edelim. Bu arada Talha'nın ufak bir işi çıktı yine. Bölündük bu arada. Evde buluşacağız. Talha bakalım bugün şef maharetlerini gösterebilecek mi? Geçen menemen videosunda hatırlarsınız. Güzel yapacağım dedi. Maydanoz doldurdu. Tabii size göstermeyi unuttuk da. Üzerine doldurdu. Bakalım bu sefer nasıl olacak? Şimdi evde görüşürüz.
Şerbeti nasıl yapalım unuttum.
Unuttun mu?
Allah'ım.
Oo, hoş geldiniz.
Aa, burada mıydınız? <laughs> Ben şok.
Şimdi videomuza başlıyoruz. Malzemeleri acaba size kapta mı göstersek, burada mı göstersek? Hemen malzemeleri tanıtalım o zaman. Hazır başlamışken.
Evet.
Neyimiz var?
Öncelikle ne yapıyorduk?
İrmik helvası.
Evet, bu güzel bir detay videonun sonuna doğru.
İrmiğimiz, şekerimiz, sütümüzü gösterir misin?
Bir de sütümüz var burada.
Bir de sütümüz var. 3 malzeme var zaten.
Sonra
Tereyağdan biraz kaçacaktık ama tereyağımız sade yağ, yemeklik yağ, o yüzden tereyağı katmıyoruz. Elinde olanlar katabilir onu.
biraz pirinç de var. Yani biraz.
Şimdi yemeği yapımına geçelim. Tenceremizi alalım.
Şunda en azından şeyi yapalım.
<laughs> Şerbetimizi yapacağız.
Şerbeti.
Bu arada şerbet yapacağız diyoruz ama şerbeti neyden yapacağız?
Tencerem.
Bu da önemli bir soru.
Kardeşim şerbeti sen bir parmak şöyle parmağını damlayacaksın.
Az önce gösterdik zaten. Sütten yaptık. Okey. Ben
Yalnız abi gerçekten şu telefonu açın da ölçülere bakalım. <laughs> Ama
portakal kabuğu da ekleyeceğiz. Bu sürprizdi ama. <laughs>
Gizli malzemeyi söyledin ya.
Evet, şimdi devam ediyoruz. Hemen malzemelerimizi elimize aldık. Tarifi internetten baktık geldik.
Evet.
Talha aşçı olduğunu iddia ediyordu ama yine bilgi zayıflığı.
Kardeşim uzun zamandır aşçılık yapmıyorum.
Maalesef. Şimdi bir bardak su ekledi Talha, doğru mu?
Aşçılık böyle bir iş değil. Evet.
Talha bir bardak su ekledi. Şimdi ben yaklaşık 1,5 bardak şeker ekleyeceğim. Yarısı dışarı gitmiş olabilir.
Bir, iki bardak ekleyelim.
Şekerli mi olsun?
Bak hayır hayır.
1,75 ekleyelim.
İki bardak ekleyelim. Neden biliyor musun? Ben buna galiba 1,5 su bardağı su attım.
1,5 su bardağı su.
Aynen, o yüzden bir buçuktan bir şey olmaz. At.
Buçuktan atıyorum hemen. Bir tane attım. Atıyorum.
At at.
Bir su bardağı şeker.
Mutfakta en önemli kural aldığın inisiyatiflerdir. Aldığın inisiyatifler üzerinden aslında sen ne kadar iyi bir aşçı olduğun ortaya çıkar.
O zaman al abi. Al o zaman.
Şu.
Şimdi sütünü veriyorum.
2,5, 2,5. 2,5.
2,5 mu? 2,5 çok.
Abi 2,5 şey süt de atacağız ya.
Şeker 2,5.
Şeker şeker.
Bence 2. 2,5 mu 2?
Kamera arkası böyle atma.
2, 2. Kamera 2 diyor. Bence de 2.
Bak ama sütü göster de <laughs> abi sen.
Arkadaşlar büyük ihtimal.
Ya niye şöyle durmuyorsun? Karadeniz var.
Döküyorum 1. Yaklaşabilir miyiz kameraman bey? Hanım ya da hangisi ise. Yaklaşma ihtimali var mı? 2 su bardağı değil miydi bu? Bir tane yeter.
Yok yok. Ben onu içeyim.
Bunu lük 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 lük. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ elle içeceğiz arkadaşlar. Bu size örnek olsun.
Örnek. Ben bu arada ufak. Yani normalde sütü sonra atacaktım. Ben biraz limon da atmayı düşünüyordum ama Furkan videonun heyecanından biraz hızlı davranıyor. Normalde bu arada şerbete kesinlikle girmez ama dediğim gibi bazı koşullar gereği
Bu portakal kabuğunu ne zaman atacağız?
ona şey atacağız. Şerbeti atalım ya. Getir.
Bu arada temiz çalışmak, hijyenik çalışmak çok önemli arkadaşlar. Hemen.
Tekrar söylüyorum, kesinlikle şerbetin içine hiçbir şekilde ekstra bir ekleme yapılmaz. Kendi
Zaten siz bizi referans alıp irmik helvası yapmayın.
<laughs> Yani lütfen tamam.
<laughs> Öyle bir şey ya. Öyle bir hatada bulunmayın.
Nasıl yapılmaz?
Öyle bir şey hatada bulunmayın yani. Hemen mi onu?
Bu zaten yaklaşık bir 5 dakika kadar kaynaması gerekiyor arkadaşlar bu arada. Ufaktan ben biraz teorik bilgi de vermiş olayım.
Kabuk istiyorsun değil mi sen?
Aynen beyaz kısmına çok gelmesin, acı olmasın. Hafif turuncu kısım lazım. Çok öyle aşırı alma.
Zaten çok gelmiyor. <laughs> Azar azar yapıyorsun. <laughs>
Kaynadıktan sonra 5 dakika mı? 5 dakika <laughs> bir uyarı geldi arkadan. 10 dakika. Kestik.
Bu sana yeter mi?
Ufaktan değişebiliyor. <laughs> Biraz daha doğru. Değişebiliyor dediğim gibi ufaktan ufak tefek oynayabilir. Ama özünde aynı zaten. Kıvam aldıktan sonra gerisini yağlayabilirsin yani.
Arkadaşlar biz bunu ben böyle yapsam <laughs> kolay bir şey.
Problem değil.
Bir çaba. Gerçektir. Yani gerçekten şunu
Yeter.
yediğimde de yap hepsini.
İstiyor musun?
Bir tur dön komple hepsini.
Bir tur dön demek kolay. Bir tur dönmüş. Burada sarımsak rendesiyle portakal rendeliyoruz. Bizim videolarda herhangi bir bilgi referans almak yok. Herhangi bir şey bizim adımıza yapmak. Ya dümenden de gördüm. O yüzden yaptım. Bizlik bir durum değil.
Biraz
Kanalın ismiyle alakalı da bir hikaye var. Bir ara anlatacağım nasipse. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunu kaynatalım. Ben bunu hazırlayayım. Hemen tekrar şey yaparız. Portakalımızı asla heder etmek yok. Bu portakalı birazdan afiyetle yiyeceğiz.
Bayılırım. Severim. C vitaminidir. Biraz kıvam aldıktan sonra yapsaydık en azından rahiha mı oluyor?
Ben bilmem abi. Yap sen işte. Ben bakmadım bilerek. Yani normalde ben baksam çok daha güzel yapacağım yani. <laughs> Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Ben hani bildiğini düşünerek rahat rahat şey yaptım.
Ben baktım mı peki?
Tabii ki seviyorum Talha'yı yani yine de. <laughs> Ben buna rağmen, <laughs> bu hareketine rağmen seveceğiz. İnşallah lezzetli olacağına inanıyorum ben. Çünkü bir şey var burada.
Bunu kötü yapamazsın diyor.
Hayır, sevgi var. Bir emek var. Şu yüzündeki parıltı var ya, gözlerindeki parıltı. O yorgunluğa rağmen bugün ev taşıdık. Bir önceki videodaki toparladığımız evi bugün taşıdık.
Bugün cuma bu arada.
Bugün taşıdık. Cuma değil bugün, pazar.
Pazar mı?
<laughs> Bugün pazar ya.
Ha. Video attığımız gün pazar, evet.
<laughs> Ya bugün pazar. O yüzden yorgun argın geldi burada. Sırf dümenden izleyicisi için, sırf sizler için videoyu hazırlıyoruz. Bizleri takipte kalın. Bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı, sevdiğiniz bir arkadaşına göndermeyi de unutmayın.
Peki geceleri hiç bakıyor musun böyle YouTube'da farklı videolara, işte ne çekebiliriz gibisinden araştırıyor musun mesela? Çok merak ediyorum.
Ben geceleri hiç bakmıyorum YouTube'a. <laughs> Video çekeriz diye. Sen bakıyor musun?
Ya. Ben tabii ki de her gece farklı farklı kanallara referans alarak, bazı Türk kanalları da var bunun arasında.
Kardeşim bu özgün fikir bunlar. İrmik helvası yanlış anlama, biz aklımızdan. Zınk dedi geldi fikir rüyamda. Böyle düşünüyordum bir gece. Ben de <laughs> Talha gibi geceleri şeye bakıyoruz.
Hani gece düşünmüyordun ya.
Geceleri rüyalarımda dümenden abonelerini, sizleri
Sen benim geceleri uyuduğumu sanıyorsun Memati.
Memati.
Evet.
Kıymetli dostlar, kıymetli dümenciler, geceleri rüyamda sizler varsınız.
Bak,
Geceleri acaba bizi nasıl izliyorlar? Nasıl?
ya ay, kıymetli dümenciler, kıymetli dümenciler deyince biraz garipsedim ya.
Gayet.
Genelde dümenci.
Alışamadı da. Ben dümenci tayfaya inanıyorum bu arada. Dümenci tayfa bir gün ele geçecek. Geçenlerde olanı anlatayım. Talha ile beraber bir takipçimizin evine gittik geçen. <laughs>
Kuzenimin evine gittik.
<laughs> Güzel. Takipçimin ama takipçimizin en çok sevdiği video neydi?
Menemen.
Menemen videosu. Bu o takipçimize. İsmi neydi? Hemen söyle.
İsmini vermek istemeyen bir takipçimiz.
İsmi S ile başlıyor. Fakat söylemeyeceğim. İsmi S ile başlıyor. Bu takipçimiz, kıymetli takipçimiz. Onun için menemen yemeğinden sonra mutfağa tekrar girdik. Aklımıza o getirdi. Kıymetli dümenci S'ye teşekkürler.
<laughs> Yapabiliyorum ya. <laughs> Buna şey oldu biraz. Kaçtı mı? Bu arada irmiği yaparken de farklı farklı şerbet tarifleri vardı. Böyle bir şerbet kesinlikle görmemişsinizdir, eminim buna. İlk önce irmiği kavuruyoruz. Rengini aldıktan sonra sıcak irmiğe soğuk şerbetimizi dökeceğiz. O yüzden ilk önce şerbet yaptık. Biz şimdi şerbeti hazırladık. Kenara koyacağız. Bu tam tersi miydi ya?
Soğuyacak öyle mi?
<laughs> Tam hatırlamıyorum. <laughs> Emin değilim. Ama yani
Öyle mi? Kameraman yapıyor. <laughs> Sıkıntılar var.
bilmediğim yerden geldim.
Kameramanımız da bilmiyorsa.
Ya bakacağız işte ya. Şimdi biraz kaynasın. Soğuması için kenara alacağız. Ardından irmiği kavururken sizle görüşmek üzere. Şöyle kapatıp açayım ya. Şunu çok sevdim ben. Geçen videoda yaptım.
Ya yapıştır.
Evet arkadaşlar, hemen geldik. Şerbetimizi soğumaya bıraktık. Şimdi irmiğimizi kavuruyoruz. Bu arada ben bütün video boyunca burada durdum. <laughs> Bir yer biraz yer değişelim.
Olur gel. Şimdi o zaman birazcık mutfak kısmına ben geçiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Altını açıyorum öncelikle. Açtım. Şimdi yağımızı koyacağız. <laughs> Kameraman kafamız karışıyor.
Şimdi birazcık sıvı yağ ekleyeceğiz.
Ekleyelim. Ne kadar eklediğimizi görelim.
Göz kararı.
Ne kadar eklediğimizi gösterebilir miyiz kameraman bey? Tamam şöyle. Ya tabanı kaplasın. İrmiği yakmasın maksat. Doğru mu?
Duruma göre biraz daha ekleyebiliriz. Az koydum yani.
Durumuna göre biraz daha ekleyebiliriz. Ne dersiniz? Ekleyelim mi? Ya.
Ekleyeceğiz duruma göre bakalım yani.
Ekleyelim. O ne? Ne yapacağız onu?
Bunu mu yapacak? Tahta başka şey yok ya.
Yok abi. Bu arada
Burası da çok düzenli değil.
portakalı soymadan içinden ne çıkar bilemeyiz kardeş. Bunu yapmasam olmazdı. Devam edelim. Ezel'i yeni izliyorum. Talha daha önce ezberlemiş bütün şeyleri. Zehir et izlerken o ayrı da neyse. <laughs> Onu ayrı bir şeyde tartışırız.
Böyle bir şey yok.
Yok şaka. Ezel'i önerdi bana. Abi kaşıkla değil ölçü tabakla, bardakla. Aşçı ölçüsü.
Tabakla ölçüyoruz.
Aşçı ölçüsü. Bu kaşıkla mı ölçü birlikte? Ne yapacağım?
Ya onu karıştırmak için, kavurmak için.
Ha özür tamam. Ezel'e başladık. Devam ediyoruz. 59'da mı neyiz? Çok iyi gidiyor. Akıyor yani. Ezel iyi bir dizi. Sadece her yerde bir hıyanet, her yerde birbirine böyle bir düşmanlık, fesat.
Hayat böyledir kardeşim.
Yani Ezel bir duramıyor ki gönlünü bir şey yapamıyor. Anca böyle birine aşık olsun da o da ölsün. Yani öyle bir olay. Arkadaşlar 2 su bardağı doluyor. İkinci su bardağını atıyor Talha hocam. 2 su bardağı diyebiliriz buna. 2 su bardağı irmik ekledik.
Bak ekliyorum abi sonra. Bak kameraya geçeceksin.
Hala ekliyor.
Tamam. Hızlandır, hızlandır, hızlandır.
Bunu şimdi güzelce kavur. Yağ az gelmiş bu arada. Evet arkadaşlar, bu arada Furkan şapur şupur ses çıkararak kavururken <laughs> ben de ufak bir
Yaklaş kameraya.
irmik helvasıyla alakalı birkaç bilgi vereceğim. Çok gerçek olmamakla beraber bir duyum şeklinde. İrmik helvasının tarihi, yorumlara destek ayı. İrmik helvasının tarihi ta Osmanlı zamanlarına, Osmanlı'nın böyle ilk zamanlarına doğru gelişen bir tarihi var. İkinci Murat diyor ki bana bilmediğim bir tatlı yapmanı istiyorum. İşte hep ayva tatlısı falan olmuyor. <laughs> Farklı lezzetler belki istiyor zaman.
Farklı <laughs> firavun var ya. Hani denizin falan yarıldığı firavun var. Bir baktım diyor ya deniz yarılmış. Hiç düşünemedim olacağını böyle bir şey. <laughs> Onun gibi. İkinci Murat da bana farklı bir şey yapın diyor.
Aynen.
Tamam.
Farklı belki damak.
Elimi yaktım arkadaşlar.
<laughs> Evet, opera aynı zamanda opera da yandan opera dinliyorum ben. Ne oluyor işte aşçıbaşı baya böyle işte haberler salıyor işte farklı tatlı yapana işte çeşitli ödüller vesaire. Derken irmik tatlısı yapan delikanlımız geliyor. O delikanlının ismi Furkan. İşte aşçıyla böyle bir görüşüyor işte ben çok farklı bir tatlı yapacağım. İşte dillere destan olacak. Değil Murat, değil işte ikinci Murat. Kanuni Sultan Süleymanlar falan gidiyor. Onların da geleceğini biliyormuş yani. Ben durdum burada. Daha fazla sallayamıyorum. Saçmalamaya başladım.
Valla ya.
Ben en baştan başladım. Ben kabul ettim.
Abi şu hikayeyi yapamıyorum. Geç sen işini yap, ben de işimi yapayım. İkinci Murat dönemindeki Furkan çok fakirlik yaşıyor. O dönemde eşi vefat durumuna gelmiş. Hastalıklar içerisinde kanser.
Sallıyor.
Sağında, solunda, bacaklarında maalesef yaralar çıkmış. Bu yaralar çıkmış, çok üzgün, bedbaht bir halde sokaklarda geziyor. Ben acaba eşimi nasıl iyileştirebilirim? O zaman tabii İstanbul değil, İzmir değil. O zamanlarda adam tabip bulabilmek için tabii ne yapıyor? Para lazım. Alacak bir şimdi kazada oturuyor. Kazadan gidecek daha merkeze. O zaman daha kimler var? Merkez olacak.
Peki kaza nedir kardeşim?
Kaza bir ilçe gibi düşünmek lazım. O zaman ilçesi. İlçesinden gidecek merkezine, şehir merkezine gidecek, tabip bulacak. Bunlar hepsi para. Şimdi bu para el cebinde yok. Ne yapsın 2. Murat döneminde? Kafa kesilme riskleri falan filan. Abi diyor ki böyle bir haber çıkınca aşçılığı yok normalde yani. Ama yetenek var, yetenek. O gidiyor hemen bu şeye, ben diyor ki bu yarışmaya katılayım. Abi aylarca irmiği çalışıyor. Aylarca.
Virgül gireceğim, virgül gireceğim. Şerbet lazım, çok acil.
Şerbeti istiyor. Bakın kızarmış. Ben hemen şerbeti getireyim.
Çabuk çabuk çabuk.
Şerbeti çekebilirsin, getireyim.
Bu arada çok fazla köpürecek. Aşırı fazla ses çıkacak. Kesinlikle korkmayalım.
Evet.
Şerbeti yavaş yavaş dökelim.
İkinci Murat dönemi ilk şerbet döküşü. İzle.
Evet, Furkan'ın döküşü.
Bismillah.
Bu tatlının ortaya çıkışı. Biraz köpürecek, korkma. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş mı?
Böyle miydi bu ya?
Bu da potion, iksir dediğimiz.
Abi biraz az oldu sanki de neyse. Hemen hikayeme devam ediyorum. Tabii fakirlik, eşinin rahatsızlığı, cebinde para yok.
Gel gel.
Bu cebinde para yokken ne oldu?
Şuna irmik çorbası.
Şöyle yapalım. O yarışmaya katılıyor. Dünya ünlü şefler, ustalar o yarışmaya katılıyorlar. Fakat hiçbiri kazanamıyor. Kazanan Furkan oluyor. <laughs>
Abi bak sana şöyle söyleyeyim. Ben bunu karıştırmamda hiçbir şey anlaşılmadı orada böyle. Bak gel abi. İrmik çorbası falan hikaye bak. Görüyor musun kıvamı? Bunu bu arada Sivas'ın bazı köylerinde peynirli yaparlar. Benim annem Sivaslıdır. Kendisi böyle peynirli falan yapar. Çok güzel olur. Ah anamın irmik helvası. Annem bu arada burada yok. Çok özlüyorum annemi. Buradan çok selam söylüyorum kendisine. Furkan da bayağıdır görüşmüyor galiba. Göreceğim musun anne? <laughs>
Ya şunu ne yapıyorsun şu an sen ya? Oluyor mu?
Tamam.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Abi sevinç değil mi? Yani yemek helvası <laughs> alakası yok. Yeniden bir tane daha yapsak yesek mi acaba? <laughs> Tamam.
Ne oldu?
Böyle mi olacak bu gerçekten?
Evet.
Daha kaynamayacak mı? Abi böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu kıvamı bilenler yoruma dümenden yazsın. Oo.
Bu kıvamı yemeyen adam mıdır?
Cennet çamuru, cennet. Biliyorsun.
Cennet çamuru falan. Ya cennet çamur mu ya?
Kurban ol lan sen. Cennetin çamuruna kurban ol. <laughs> Şunu yapmışsın sen. <laughs> Cennetin çamuru. <laughs> Allah Allah.
Şimdi bu olay, bu tatlımızın özelliği nedir?
<laughs>
Bu tatlımızın özelliği
Abi dur bismillah.
gizli madde, dondurma.
Dondurma koyacağız da şu an değil. Heyecanlandı tabii. <laughs> Abi yemeği bir... Bunu bir yap. Böyle bir kıvam ama fena olmadı ha.
Bu katılaşacak, çabuk olmalıyız.
Birazdan katılaşacak.
Siz bu arada hemen noktayı koyun, ben sunuma geçeyim.
Furkan özürlü kalıyor, sakat kalıyor en son. <laughs> Yarışmayı kaybediyor, eşi çoluğu çocuğu vefat ediyor, geberiyor gidiyor, affedersiniz. <laughs> Sıkıntılı hadiseler oluyor.
Bir dakika dur, bunun çıkması için biraz yağ süreceğiz.
Abi çıkartmayacağız, içinden yiyeceğiz direkt ya. Getir. Allah.
Şimdi arkadaşlar.
Niye?
<laughs> Yaktı. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle
Ustam şifa dağıtıyor. <laughs> Vallahi düz yaptı şunu şöyle. Niye böyle bir şey yapıyor?
pardon.
Normal yani dondurmayı araya mı koyacağız diyor.
Şimdi bunun arasına dondurma koyacağız. Ver abi dondurmayı.
Hemen dondurma.
Dondurma harbi donmuş.
Evet arkadaşlar, bu arada zemin şöyle bir şey oluyor. Ben biraz düzeltme de yaptım. Kamerayı da göstermek isterim. Şöyle şu. Arasına dondurma, üstüne irmik kapatıp hatta ve hatta bunu mesela şey yaparlar. İşte streç film koyup streç filmin üstüne yapanlar da olur. Herkesin yoğurdu işi farklıdır. Her yiğidin yoğurdu işi farklıdır.
Getir. Oo.
Seni bozarım baba. <laughs> Kırlar baba, bozarım seni.
Ustam. Getir, şifa atıyor. Getir şu parçayı da koyayım oraya.
Evet. Şöyle üstünü kapattık. Bak şimdi bu çıkmayacak, ben sana söyleyeyim.
Zaten oradan yiyeceğiz direkt.
Ha, çıkarmayacağız.
Abi yiyeceğiz direkt oradan.
Bu normalde sunum için.
Üzerine de peki sunum için bir şeyim var.
Ha, oraya çekebiliriz.
Sunum için tarçınım var.
Gel böyle.
Oo, ustam şifa dağıtıyor.
Ben hemen çıkayım şöyle.
Tarçın bozar mı sizi tarçın?
Bozmaz ya.
Abi var ya şu bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? O tarçın detayı o kadar önemli bir şey ki. Tamam, saçma şeyle uğraşıyor bir şeylerle. O ne? Kumkuat. Uhu.
Bak şimdi bunu böyle buraya takıyorsun.
Abi şunları niye bıraktın ya?
Tamam mı? Bunu şöyle takıyorsun.
Bu arada az oldu ya gerçekten. Gerçi bir tabak yeter yani. Bize yetmiş ki.
Bir peçete varsa şunu bak. Çekmem. Bunu ben yerim. <laughs> Ama çekmedim abi. Bak şimdi çek abi şey sunum olarak.
Muhabbeti bitirme abi, biraz canlı hadi. Oy.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Bunu en son yapacaktık. Yerken. Neyse önemli değil.
Çok iyi. Evet arkadaşlar. Tadıma geçiyoruz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Tadıma geldik.
Şimdi aynen öyle. Çok harikasın be.
<laughs> Çok gereksiz yükseldim.
Aferin be. <laughs> Harikasın.
Tadıma geldik.
Arkadaşlar şimdi tadacağız.
Şimdi.
Bir efsane bir kıvam var burada. Şu an kıvamı şöyle göstereyim.
Kıvam gözükmüyor.
Şu an şöyle.
Sadece kaşıkla tutuyorsun. Ben de şöyle. Kum katı yapmışlar.
Bir daha alacağım.
Bu arada video dışı ben daha önce tadına baktım. Biz hatta oturduk bayağı böyle yemeğe daldık. Sonradan Furkan geldi, hani videoyu bitirmiyor muyuz falan dedi. Ondan dolayı bir daha çekiyoruz.
Arkadaşlar
Ben tadına baktım yani. Güzeldi.
lezzet harika olmuş. Evinizden bu tatlıyı yemek istiyorsanız 0212 356
Gerçek numara verdim.
hemen yapıyoruz, yiyoruz. Okey miyiz?
Babamın numarasını verdi. <laughs> Şirket attı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz kıymetli dümenciler.
Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten beğendiğimiz bir tatlı oldu. Videoda böyle biraz samimiyane olmaya çalıştık.
Eğlendik.
Numaramız. <laughs>
Öğrendik. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şekeri biraz daha az koyabilirsiniz.
Evet.
Şekeri 1,5 koysaydınız çok daha iyi olurdu.
Kesinlikle.
Talha inisiyatif almak çok iyidir dedi. Talha'nın inisiyatif almasına gerek yokmuş. <laughs> Bunu anladık. <laughs> Öpüyorum sizleri. Sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yüzünü somurtan arkadaşlara da dislike atmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Kendinize sağlıcakla bakın.
Görüşmek üzere.
Talha'cığım görüşürüz.
Furkan gibi arkadaşlarınız varsa dikkat edin. <laughs>
Arkadaşlar video bitti.